Bozuldu geçen gün de. Bunu nereye koyacak yer yok ya. Ekim şunu tut 2 dakika. Ama şey oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün normalde ben yarım saat önce falan evi toplamaya başladım. Çünkü son videomdan sonra hala <laughs> evi asla toparlamadım. Çok gözümün önüne geliyor. Yalnız taş takmayı, bu bandı takmayı asla sevmiyorum ve bana çok çirkin oluyor. Ben nasıl... Bakar mısınız? Çok çirkin. Ya benim zaten yüzüm büyük. Kafam da büyük. İyice <laughs> büyütüyor bu beni. Ay çok çirkinim ya. Ne yapsam ki saçım <laughs> çünkü çok çirkin. Üf, umurumda değil. Neyse çünkü temizlik yapayım. Artık akıllandım. Buradan çekmem böyle büyük gıdım çıkmasın diye. Buradan falan tepeden çekeceğim ben. Böyle konuşalım. Çok boş yaptım. İlk önce size evi göstereyim. Düzelteceğim. Şöyle dolapları bari kapatsaydım da hayrına. Böyle her şey yerde. Daha düzenlenmedi. Bu yine paşa oturuşunda. Bunlar serildi, şey yapacak, toparlanacak. Ve evet, asıl sürpriz. Bunu az önce devirdi. Bunu nasıl devirdiğini hala hiçbir şekilde çözemedim. Ama buraya en son geliriz. Evet. Şimdi daha kötü bir yere gidelim ilk önce. Burası. <laughs> Ay. Anneannem bu videoyu izlemese bari. Koltuk örtüleri birbirinden farklı çünkü koltuk örtüleri değil bunlar. <laughs> Biri yatak çarşafı, biri de yatağın üst çarşafı. İkisinin de ismini bilmiyorum. Her ne boksa. Böyle. Sonra <laughs> burası böyle. Az önce burada değişik aktiviteler oldu. Ve ben kek yaptım. O keki yerken de yerleri falan düşürdüm. Sonra cam falan kırdım. Çünkü üzerimizde çok nazar var. Gözü olanın gözü çıksın. Bu keki de hala fırına vermedim. Bu fareyi atsam mı acaba? Benim farem bozuldu geçen gün de. Ben muhteşem bir mühendislik dehasıyla kablolarını birleştirmek için <laughs> ağda bandı kullandım. Böyle. Ama balkon temiz. Balkonu sabah yıkadım. Evet, böyle düzenledim balkonumu.
3 yıldır gerçekten saklıyor muyum ya bunu? Tırnağımı kırdım. Kırılacağı belli. Hı. İçi boş. Normal çünkü beni çekiyor şu anda. Küçük Beste'ye bakın. Prensesim. Tam bir prensesim. Anneannemi çıldırtmışım burada. Bursa'da. Eskiden daha çok geziyormuşum ya. <laughs> Bu durum beni çok üzüyor. Dayım da ne yakışıklıymış ya. Of dayı. Yaşlandık vallahi. Ben yaşlanmadım, ben büyüdüm, sen yaşlandın. Kaç yaş öküz kadarım. Ağzımda hala emzik. Işık çok vuruyordur. Hala emzik var ağzımda. Ay yine prensesim. Bir tane fotoğrafım vardı ya. Altıma işemişti. <laughs> Ya buydu herhalde. <laughs> Bu. Altıma işemişim herhalde. Çünkü o sunun başka bir açıklaması olamaz. Anneannemle dedeme bakın siz, dedeme. Anneanne bir de diyorsun ki bana hiç iyi günler yaşatmadı. Bu ne? Adam senin ağzına karpuz veriyor. Dayım askerdeyken. Benim ağzım yine açık. <laughs> Asla kapanmıyor çünkü. Yeter artık. Hepsini gösterecek halim yok. Deyip hepsini <laughs> göstermem de çok ayrı. Kendime değişik şekiller vereyim dur. Şöyle. Çünkü ben bugün bir savaşçıyım. Survivor'da yapıyorlar ya. Yasin yapıyor. <laughs> Benim neyim eksik ki? Ben de yapacağım. Başka nerelerine yapıyorlar? Evet, bulaşık yıkayacağım. Ay. Ya beni niye çekmiyorsun gerizekalı? Bunu nereye koyacak yer yok ya. Ekim şunu tut 2 dakika. Ay bir taze fasulye yapmışım. Çok güzel. Bakın bir de burada kek var ama daha pişmedi. De çok güzel. Bu saatte yemek yiyeyim ki yine kilo alayım.
Coming like a Hellcat.
Ne malım ya? <laughs> İkisine de para verdim herhalde ben. Bir şey kokuyor ha. Sıçtın lan. Gel giydireyim sana. Oğlum giy gel. Gel. Ha. Ha. Ne çocuğum? Ay. Dur. Heh. Aferin benim kuşuma. Aferin benim çocuğum. Heh. Dur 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 dur. Gel gösterelim sana. Yakışmış mı? Evet, şimdi size üstün yeteneklerimi göstereceğim. İnşallah bu videodan sonra Hogwarts.
Hogwarts.
Onu söyleyeyim, benim İngilizcem zaten hiç iyi değil. Bazıları Hogwarts diyor, bazıları Hogwarts. Ama şimdi araştıramam. Ben Hogwarts diyorum. <laughs> Çünkü Hogwarts diye yazılıyor. Öf! Neyse. Bunu yaptıktan sonra inşallah Hogwarts'tan mektup gelir. Yıllardır aradığım mektup. Hadi yapalım. Hadi beraber yapalım. Hadi yapıyoruz bak şimdi. Sihir yapıyoruz. Hokus pokus. Hokus pokus ne ya? Onlar da şey düzeltme, ev düzeltme büyüsü neydi ki? Neyse, hokus pokus yapayım. Abrakadabra yapacak halimiz yok herhalde. <laughs> Deneyelim mi? <laughs> İşte yeteneklerimden biri de bu. <laughs> Azıcık geleyim. <laughs> Yani normalde ev toplama büyüsü Scorgif'iymiş. Ben bunu <laughs> tabii ki de biliyorum. Ama ben abrakadabra ama hokus pokusla yaptım. Önemli olan bence hokus pokusla yapmak. <laughs> Çünkü Scorgifi ile Scorgifi ne boksa herkes yapar. Çünkü artık iyi değilim sanırım ben ya. Hogwarts mektup bekliyorum tatlım. Öpüyorum seni. Bir şey söyleyeceğim ya. İçerisi bayağı dağıldı bu büyü yaparken de. Gidelim de biraz içeri <laughs> bakalım. Bir şey söyleyeceğim yalnız. Bu savaş uğruna iki tane sticker'ım gitti. Yüzümden düştü. Şöyle çek. Benim gıdımın gözükmemesi için ne yapmam lazım? Hiçbir şekilde saklayamıyorum. Böyle böyle böyle. Böyle konuşacağım biraz. Poyraz'cığım.
Ne yapıyorsun? Hadi ev düzenleyeceğiz Ekim. Mal, bunu nasıl kaldıracağım? Ekim bunu nasıl kaldıracağım? İçindekiler düşecek. <laughs> Ekim. Gel yardım et bari öküz. Aa, ağır, <laughs> ağır geldin. Kendim taşıyamadım. Of. Defol git. Ekim ezileceksin. Ekim gerizekalı mısın? Ekim, <laughs> Ekim çık oradan. Mal, çık oradan, ezileceksin, ezilecek. Ya sen ne malsın. Teyzem ölmüştü. Türkan teyze, buradan çok öpüyorum seni. Seni çok seviyorum. Çok da özledim ama kızını sevmiyorum Türkan teyze, Ayça. Çünkü bana hiç mesaj atmıyor, hiç yazmıyor, mesajlarıma cevap vermiyor. Anca varsa yoksa Mehmet'le konuşuyor. Buradan da onu sana şikayet edeyim. Ama Mehmet, <laughs> buradan da sana söylüyorum. Her ne kadar Ayça seninle daha fazla konuşuyor olsa da, daha fazla vakit geçiriyor olsa da, yan yanasın yani Silifke'desin diye. Yoksa ben Silifke'de <laughs> olsam hiçbir şansın yok. Ayça beni daha çok seviyor. Kendine gel. Yani ben Ayça'ya sordum, seni daha çok <laughs> seviyorum. Hele bir başka bir şey söylesin. Başka bir şey söyleme şansı yok çünkü. Ben zehirlenmiş olabilirim. <laughs> Çünkü azıcık ara vereyim dedim. Ay yağ bulaştı. Üf, defol git, sus. Şundan yedim. Bunu unutmuşum çünkü şeye koymaya. Fırına. Sanırım yumurtası falan ekşimiş. Birkaç kaşık aldım, tadının kötü <laughs> olduğunu sonradan fark ettim. Midem bulanıyor şu anda. Zehirlenmiş olabilir miyim? Ne yapmam gerekiyor? Uykum geldi ama uyursam ölürüm <laughs> diye korkuyorum. Of, zehirlenirken bile mutluyum, kafayı yiyeceğim. Ne yapmam gerekiyor? Parmak atayım mı? <laughs> Onu da hiç sevmiyorum. <laughs> Niye sever ki bir insan zaten onu? Yemek yiyorlardı. Çok yakından tanıdıklarım ama. <laughs> Yemek yiyip sonrasında parmak atıp çok kötü ya. <laughs> Neden? Kilo almamak için. Sen ye ye o kadar. Sonrasında kilo almamak için parmak at. Oh. <laughs> Midesizler. Püh. Ama ben yapamam onu.
Of, YouTuber olamadan <laughs> ölmek istemiyorum. Of ya. Bu videoyu atarsam eğer bugünün hatırına bir sürü bir sürü abone çağırın, tamam mı? Beğenin de videoyu, like atmayı da unutmayın, zile falan da basın. Kardeşim de açmış YouTube hesabı. Tabii ki de ablasının kardeşi. Sürekli benim adımdan falan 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 bahsetmiş. Sacide Ayşe Mira diye kanalın ismi. Benim hatırım onda abone oldu <laughs> ama bana ona abone olun, abone olan getirir. Ölmedim. <laughs> Düştüm ama daha sağlam bir şekilde ayağa kalktım. Devam ediyorum. Hiçbir şey olmamış gibi sanki. Aradan hiç gün geçmemiş gibi. Çaktırmıyorum ben size, çaktırmayın.
Eyes in the sky.
Güzel koksun diye azıcık böyle sıkayım bari. Çünkü tavuğun kokusu siniyor sonra hiç hoş olmuyor. Bal dök yalı oldu. Bilgisayarı yerleştireceğim şimdi. Benim bilgisayarım biraz bozuk da. Fazla bozuk. Bakın. Şarj soketi dışarıda, tam içeride değil. Sonrasında ekran kapanmıyor. <laughs> Kapanırsa kırılır. Dur üzerinde sileyim bari bilgisayarın. O yüzden bilgisayarı koyduğum yerden asla kaldırmamaya özen gösteriyorum. Tertemiz oldu. Şimdi <laughs> koltuk örtülerini yerleştireceğim. Bu arada Ekim saç tokamı kaybetmiş. Yani yine soktu bir yerlere, çalmış. O yüzden saçımı makyaj fırçasıyla <laughs> topladım. Bence çok değişik oldu. Buradan böyle fırçalar falan çıkıyor ya. Hoş oldu. Aşırı yoruldum ama sanırım oldu ya. Oldu mu lan? Ya bunu saymıyorum. Bu atılacak. Ay tövbe yarabbim.
Neyse, ufak çaplı bir gerginlik yaşadım. Ya şey sıkayım. O da parfümü sıkayım. Belli olsun temizlik yaptığım. Ama şey oldu. Cam pislendi. Ayna. Bunu hiç düşünmemiştim. Ama aynayı da mı sileceğim ben şimdi şu anda gerçekten? Uf, ben bunu niye ters tutuyorum? Şöyle. Heh. Oldu be, bu kadar yeter herhalde. Her yerini de gösterecek değilim. Şunu da şöyle tutalım. İşte bir videonun daha sonuna geldik. Biliyorum yani hiç bu videoların bitmesini istemiyorsunuz. <laughs> Farkındayım ben onun ama yapacak bir şey yok. Her güzel şeyin bir sonu olurmuş. Bunun da sonu şu an geldi. <laughs> Aslında bir şey söyleyeyim mi? Şu an bu videoyu kapatmak için can atıyorum. Çünkü fazla sıkmışım ben bunu. <laughs> Başım çok ağrıyor. Kafam ağrıyor, kafam. <laughs> Yani siz yapmışsınızdır zaten, kanalıma abone olmuşsunuzdur ama ben yine de bir hatırlatayım dedim. Kanalıma abone olun, orada hani çıkıyor. Şöyle videoyu şöyle izliyorsunuz ya, şurasında abone olun butonu var. Burasında like atma butonu var. Beğenme tuşu. Like ne be? Beğenme butonu var. Hem oraya hem oraya basın. Hatta beni çok sevdiğinizi biliyorum. Şu taraflarda da bir yerlerde de zil olacak. Oraya da basın. Tamam. Bu kadar. <laughs> Sizi çok seviyorum. Olmadı, açıyı ayarlamadım. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum.